ZEMAHŞERÎ ve MUKADDİMETÜ'L-EDEB. Asıl adı Mahmud bin Muhammed bin Ömer Ez, Zemahşeri olan, ünlü tefsir ve lügat alımıdır. Eseri, Mukaddimetül Edebi, Harezmşah Atsız bin Muhammed bin Anuştigin'e sunulmuştur. Arapçaya ilgi duyan Atsız bin Muhammed bin Anuştigin, lügat alımı Zemahşeri'den kendisinin kütüphanesi için bir sözlük yazmasını istemiş, Zemahşeri de bu isteğini yerine getirmek için MUKADDİMETÜ'L-EDEB adını verdiği eserini yazmıştır. Eserin 10 sözünde devrin hükümdarı Harezmşah Atsız'ın Arap dilini öteki dillere tercih ettiğini ve kendisinden saray kütüphanesi için bir nüsha yazmasını emrettiğini, kendisinin de bu emre uyarak kitabı yazıp, Atsız'a ithaf ettiğini ve kitabın bütün memleketlerde makbule geçerek Atsız'ın yüce adını her yerde ve bütün dillerde anılmasını istediğini belirtmektedir. Mukaddimetül Edeb'in yazılış tarihi eserin hiçbir nüshasında yazılı değildir. Fakat, Harezmşah Atsız'ın hüküm sürdüğü yıllar 1127, 1156 ve Zemahşeri'nin ölüm tarihi olan 1144 göz önüne alındığında yazılış yılının 1128-1144 yılları arasında olduğu düşünülebilir. Mukaddimetül Edeb'in Harezm Türkçesi, Farsça, Moğolca, Çağatayca, Osmanlıca gibi pek çok dilde satır altı tercümesi yapılmış nüshası bulunmaktadır. Sözlüğün orijinali kayıp olduğu için Harezmşah Atsız'a sunulan eserin hangi dilde yazıldığı bilinmemektedir. Eserin sunulduğu hükümdar Türktür. Bu sebeple eserin Türkçe yani dönemin Türkçesi ya da eserin yazıldığı dönem ve bölge düşünüldüğünde Türkçeden sonra en çok konuşulan Farsça veya Harezmice olmalıdır. MUKADDİMETÜ'L-EDEB, Arapça öğretmeyi amaçlayan, Arapça kelime ve kısa cümlelerden oluşan pratik bir sözlüktür. Alfabetik sırada olmayan bu sözlük, 5 bölümden oluşmaktadır. İsimler, fiiller, harfler, isim çekimi, fiil çekimi. Eserde son 3 bölüme çok az yer verilmiştir. Eserin Türkçe ve Orta Türkçe dönemi sözlüklerinde bulunmayan, pek çok kelimenin yer aldığı, bu yönüyle Divan-ı Lügatit, Türk'ten sonra Orta Türkçe döneminin en zengin kelime hazinesini içine alan bir sözlüktür. Mukaddimetül Edeb'in nüshaları, eserin Harezm Türkçesiyle bilinen 20 nüshası vardır. Burada örnek olarak Türkiye'deki 5 nüshanın olduğu yerleri söyleyecek olursak: 1. Yozgat Kütüphanesi, 2. Topkapı Sarayı, 3. İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi, 4. İstanbul Arkeoloji Müzesi, 5. Millet Kütüphanesi'dir.